Evet, oyun kararıyor. Mesela bak ortada ne var? Ha! Ha işte o Mike var. Tamam. Mike'ın fıçısını görüyorsunuz. Tamam, bir daha gördünüz. Fotoğrafını çekip koyacağım onu ben. E, ekran ortada kararıyor. Başladı kararma. Bir daha atlıyoruz. Vagonlar. Aa, Mike geldi. <laughs> Ayıp değil mi kardeşim? Ne yapıyorsun?
And if you could know, yeah, if I could show you.
Selam, yeni videoma hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım ki gayet iyisindir. İki gündür oyunda güncellemeden sonra almış olduğum hatayı sizlerle birlikte paylaşacağım. O yüzden rank otuz beş kasmaya çalışırken iki günlük yayınlarımız fail oldu. Normalde duo oynayacaktık. Oynadık da ama ilk başta mağara arası, sonra da kafatası derisi geldiği için Lola ve Spike karakterlerini otuz beşe kasamadık. O yüzden toplulukta vermiş olduğum bu sözü maalesef yerine getiremedim. Oyunun güncellemeden sonraki bu getirmiş olduğu saçma sapan hata ve <laughs> ne kadar günler öncesinde plan yapmış olmamıza rağmen mağara arası peşinde kafatası deresinin gelmesinden dolayı maalesef karakterlerimizi kasamadık. Onun dışında şartlar uygun olmadığından dolayı başarısız olduk. Ve bu başarısız olduğumuzun nedenini de sizlere göstereceğim. Eğer duo modundaki haritalar güzel gelme, gelmez ise üç ve üç oynayacağımızı orada belli noktaya kadar getireceğimizi söyledik savaşları ama şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi karanlıklar saçma sapan gösterildi. Mesela ortaya gelen şu biçimsiz şey ne olabilir ki? Vagon, vagon zannedersem raylar dönüyor ortada. Bazen Mike geliyordu, Mike gelmedi. Birazdan Mike'ı da görürsünüz belki. Haritanın ortasına atlayalım, oradan daha iyi görebilirsiniz. Şu arkadaş gelir mi buraya bilmiyorum. Gözüken tek şey yokluk. Süper doldu. Oo, Mike tek başına kesti bizi. Tamam. Mike ortadan çekmeye çalışırım. Vagon geliyor. Karanlık. Duvarlar falan gözükmüyor. Şimdi süper atarsam ona... Ha, orta şeyler var aynen. Şu Mortis, o Mortis'in olduğu belli. Süperimi ona atmadım. Mike'ı belki çekerim diye. Hiçbir şey göremiyoruz. göremiyoruz. Har- karakterler zaten gözükmüyor. Altının, altındaki o mavi ve kırmızı şeyler olmasa hiçbir şey göremeyeceğim yani. Atlayayım şuradan. Mike'ı bir anda çekeyim. Belki çekebilirim. Aa, Mike kendini ileri attı. Şuraya kadar gelse de çekebilir miyim onu ki? Çekemem ki. Hadi canım. <laughs> Çok iyiydi. Ya bu var ya, mük mük ya. Ya bu kadar iyi olur. Diğer şeyden korktu ki. Eyvah eyvah. Shelly atlamasın.
Son anda kazandık. Çok güzel oldu. Böyle bir hata olmasına rağmen bile kazandık. Bayağı güzeldi. Ee, Crow çok güzel ittirdi orada Mike'ı. Hatayı gördünüz. Karşılaşan varsa lütfen yoruma yazsın. Bir de güç ligi girelim. Andrew de geldi dün yayına. Zaten çünkü onu davet ettim. Onunla beraber de oynayacaktık. Söyledim işte yayın falan e, yapamayacağım bir süre diye. <laughs> yüz dolar gönderdi. Ee, şey dedi. Böyle yüz dolar olduğunu görünce hemen girdim Google'a yazdım yüz dolar diye. Çıktı bin altı yüz lira falan. Adam geçen ay da yüz dolar göndermişti. Ama geçen ay gönderdiği yüz dolar sekiz yüz elli lira yapıyordu. Şimdi bin altı yüz lira yapıyor. Vay canına. Şey diyor. Andrew diyor orada çok büyük bir para değil mi diyor. Aynen öyle diyorum. Burada baya baya büyük bir para. Gürcistanlı kardeşimiz. Zaten yayınlarda falan denk gelince açıyorum onun videolarını falan, bazen izliyoruz. Yalnız şu an haritada şey olmadı. E, bug olmadı. Baya normal bir şekilde oynuyoruz. Herhalde haritanın orta üstüne çıkmadığımdan dolayı. Ya şu süperi atayım. Tamam, güzel tutturdum süperi. Ya Mike alması bundan daha kötü bir seçim olamaz yani gerçekten ya. beş dört öndeyiz ama kesin yenileceğiz diye düşünüyorum. Oy. Nasıl, bu nasıl bir kasmaktır? Yalnız hiçbir şekilde ileriye gidemiyoruz ki. Bak ne söyledim ben yenileceğiz diye. Bu kadar acemi, bu kadar oyun bilmez oyuncular gelir mi ya? Mike almış. Mike olmasına rağmen bile Squeak'i ittiremiyor. Yani bu oyunu satasım var yani. E, şu an satıyorum oyunu. <laughs> Oyunun sağ üstüne doğru geçmeye çalışacağım. Bakalım nasıl becerebilecek miyim onu. Ya bir Squeak ittiremiyorlar ya. Diyorum ve de ben de ölüyorum. Oy oy oy. Aa iyi, Mike adam kesti. Yalnız nasıl kastı orada gördünüz mü? Reaksiyon gösteremedim. Bu halde dün oynadık biz Andrew'le. Kupa kastık biraz. Hani otuz beş kupa falan kastık. dokuz yüz yirmi idi Spike. dokuz yüz elli falan oldu herhalde. Neyse ben artık işimin başına geçiyorum. Oyun ortasına doğru geçeceğim. Bana vurma. İyi, oyun ortasına çıkınca da of, yalnız bayıldım. Tam olarak bayıldım. <laughs> Aksarı da başa attım. Oyun ortasının üstüne çıkınca hata oluyordu ama bu haritada olmadı. İlginç. Bu acayip kasıyor ya. Böyle elmas kapmaca falan gelince çok daha şey oluyor. Daha rahat belli oluyor oyun hatası. Neyse bir tane daha girelim. Gördünüz zaten. Arkadaşlar süper karakterleri seçtiği için yenildik. Başladık bakalım burada harita hata belli olacak mı? Sadece kasıyor. İlginç, burada gözükmedi. Normalde oluyordu. Savaş topunda da hata olduğu belli oluyordu. Şuraya bir aks atayım. Frank ne yapıyor orada?
Topu atamadım bile ya. O kadar lag girdi. Aferin. İyi be. Duvarı açamayacak zannettim. Riskli bir süperdi. Süperi bırakamadım herhalde. Bıraksaydım girerdi. Tam zamanında bıraktım süperimi. Ya az önce bu kadar kasmıyordu oyun hata verdiğinde. Şimdi efsane kasıyor.
You, you taste like candy. Eat you on a
Bu Spike'ın aksesuarı gerçekten çok güzel olmuş ya.
sweet, knowing I can leave. You taste like candy.
Öldüm ben.
You are
Az önce oyun karardığı zaman bu kadar kasmıyordu. Şimdi daha fazla kasıyor. Yalnız Crow.
'Cause you taste like candy.
<laughs> Ne güzel ya. Çok güzel topu tuttum. Çok hoş. Tamam, o Brock oradan çıkamaz büyük ihtimal. Ya Brock çıkamaz da Spike bayağı zorladı. Tamam, güzel atış yapıyoruz. Bu da bu, bu da tutar mı? Tuttu. Bir tane daha tutturduk. Çok iyiyiz. At artık şu topu. Güzel güzel. <laughs> Tamam, bu maçı kazanacağız gibi. İlk başta elmas kapmacaya girdiğimizde olan hata bu haritalarda olmadı. Olacağını zannediyordum. Çünkü niye? Daha öncesinde bu haritayı oynarken tam da bu haritayı böyle hatayla denk gelmiştim. Özellikle bu harita gelince herhalde olur dedim. Olmadı. Şöyle kasmasına rağmen adamları kesebiliyorum. Gerçekten ilginç. Bir de bazen zaten mouse soldaki ayraç yerine gidiyor. Oradan da bir kasıyor oyun ekstra. yüz on iki can. Herhalde gol yemeyiz. Aa, dikenler delmedi. Tamam, sekiz saniye kaldı. Büyük ihtimal yeneceğiz diye düşünüyorum. Dediğim gibi ekran kararma hatası gelmediği zaman oyun aşırı kasıyor. Diğeri gelince bu kadar kasmıyor. O zaman bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yine. Ama ona rağmen de o zaman normale göre yine bayağı kasıyor. Şu an hiç oynanmıyor yani. Oyunu görüyorsunuz zaten. on üç dakika oldu. yirmi iki canla hayatta kalırım aynen. Kaldım bile. Bak o süper o alanı korumuş oldu. Hani her ne kadar atsanız da adam gelemese bile üstünden geçemez onun herhalde. Oy, öldüm herhalde aynen. Mermiyi görünce bilgisayardan kaçamayacağımı anladığım zaman bırakıyorum. Yalnız herhalde bunu da bir şey yapamazsın Stu. Bunu da tutma yani. yirmi altı saniye kaldı. Metrede bu kadar kötü oyun olamaz. <laughs> Efsane berbat oynuyor. <laughs>
Come to me, though this way of life, no, it ain't healthy. But ain't no other way, it's just what I need.
Reis al şu topu da at bana daha işte. Golü yedik herhalde. Hadi geçmiş olsun.
I'm the type that licks, licks her
Stu ne kadar kötü oynuyorsun ya.
you can eat.
Bir çıkacak buradan bir yerden. bir, iki, üç, dört. Öl artık kanka. beş. Şöyle altı.
You might get me through the night, but it will never be enough.
At met- metre kardeşim. At metre kardeşim. on saniye kaldı. Harika. <laughs> Güzel. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle bir. Ulti attım, gol geldi. Are you serious? Bunu düşünüyordum aslında da. <laughs> İhtimal vermek istemedim. Kanka topu çıkar ayağından. Bu adamlar tehlikeli çünkü. Aradan geçti, onu tutamazdım orada. Onun sütünü tutması lazımdı. Yalnız o gol nasıl olmadı ya? Çok yakındık oysa ki. Neyse çıkalım. Bir daha gösterelim şu, şu elmas kapmacadaki hatayı. on sekiz dakika oldu. Güzel. Bir daha girelim arkadaşlar. Doğuda bir sıkıntı olmuyor. Sadece doğuda kasıyor fazladan. Yalnız bu kadar yüksek karakterle girmeyeyim. Düşük karakterle gireyim. Yani neyle gireyim? yedi yüz elli megle gireyim. Tamam. Herhalde daha hızlı bulur oyun. iki. Bir de dostlukta hata varmış. Dünkü yayında Rota söyledi. Hatta girdik baktık. Dostlukta giriyor böyle bir şeyler yapıyor. E, düelloya falan mı ne bir şeye basıyor. iki saniyede bir maç bitiyor. Ve solo şey e, trio zaferi artıyor çocuğun. Şimdi bilmiyorum nasıl oluyor. Unuttum. E, nasıl olduğunu da öğrenmedim. Ama bu hatayı çekmek istedim ya. Şimdi az önce gördünüz. Atlıyoruz. Evet, oyun kararıyor. Mesela bak ortada ne var? Ha! Ha işte o Mike var. Tamam. Şimdi bak. Mike'ın fıçısını görüyorsunuz. Tamam, bir daha gördünüz. Fotoğrafını çekip koyacağım onu ben. Oha ne oldu be? Bir anda öldük. Ortada vagon var. Carl'a benziyor sanki, yoksa garip bir şeydi. Ha şu sağdaki vagon, tamam. Tam sağdaki vagon gözüküyor. Çok ilginç ya. Bir de beni itiyor oradan. Aha dünya senin oldu. E, ekran ortada kararıyor. Başladı kararma. Bir daha atlıyoruz. Vagonlar. Aa Mike geldi. <laughs> Ayıp değil mi kardeşim? Ne yapıyorsun? Işınlansa beni keser. Şu adamı bekliyorum ben.
Baksana hemen süper atmıyor bile. Ha, buraya kadarmış. Vagon da geldi ortaya. Evet arkadaşlar. Bu videoda nasıl bu bug'ın olduğunu gösterdim sizlere. Ben de böyle oluyor. O yüzden pek oynayamadık. Aa, kırk beş bin dokuz yüz kırk sekiz kupayla Türkiye'de kaçıncıyım? Dünyada yedi yüz yetmiş beş, Türkiye'de de on dördüncüyüm. Dediğim gibi eğer kasmasa oyun ve gerçekten oynasam ikinci olurum. Çok rahat ikinci olurum. Hatta kırk altı bin kupayım. beş gün. beş gün sonra ikinci olurum. kırk altı bin. Tamam, rahat. beş gün sonra rahat ik-, ikinci olurum ama oynamıyorum ve oyunda kasıyor zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın.
How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken.